Arkadaşlar merhaba. Bugün Aydilge ile Bizdensin programına gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel geçer. İzleyin programı. Takipte kalın. Bakın geldim. Birazdan hazırlayacağız. Hazırlığa başlayacağız. Makyajımı yapacaklar programı için. Hani çok güzel, bekliyorum burada oturma odasında. Görün. Güzel. Biraz bunları yiyeceğim. Bilmiyorum yiyebilir miyim? Benim diyetisyenim kızacak eğer görürse ama neyse, yiyeceğim ve programa başlayacağız.
Programa başlayacağız birazdan.
Tamam. Ben sana nakaratlar veririm. Halkalı şeker yapıyoruz şimdi. Sözü vereyim mi sana Judith?
Sedat Bey, bu arada bugün 3 tane parçayı canlı, 2 tane parçayı playback yapacağız.
Yok,
Onları not almak ister misiniz? Karışık çünkü bugün. Ses, hey, hey. Sesim geliyor mu? Altın şeker için hazır olun.
Müzik olmadan oynayanlar.
Hazırsanız başlayalım.
Hazırız. Bu.
Gönderebilirsin abi.
Şimdi program hakkında size özet geçmek istiyorum. İlk olarak program çok güzeldi, çok iyiydi, çok güzel bir deneyim oldu benim için. Onlarla tanışmak, Aydilge Hanım, baştan Aydilge Hanım, eşi ve oradaki çalışanlar hepsi çok iyi, çok tatlı, çok güzel kalpli. Hani Aydilge Hanım'ın sesi inanılmaz, çok güzel. Hani ilk hani orada olmak, orada onun sesi dinlemek çok güzeldi benim için ve yani inşallah tekrar böyle gibi programlar olacak benim için. Ve nasıl diyeyim, çünkü çok çok iyiydi, çok yardımcı oldular, çok iyi insanlar hepsi. Mesela program birkaç gün öncesinde çok stresliydim, çok korkuyordum. Türkü söyleyeceğim, yani sesim iyi değil ya, hani nasıl türkü söyleyeceğim, çok çok çirkin, çirkin çıkacak sesim. Hani öyle ama Aydilge Hanım'la konuştuktan sonra yani bütün heyecanımı gitti. Hani hiç heyecan kalmadı. Hani o yüzden hani baştan onunla çalışanlar ve kendisi eşiyle de çok teşekkür etmek istiyorum bunu yaşattıkları için. İzleyin programı ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.